Herkese merhaba. Dünyada binlerce yıl yaşadıktan sonra insanoğlunun hala okyanusları tam anlamıyla keşfedememiş olması biraz utanç verici. Çok derinlere inmiş olsak da hala keşfedemediğimiz birçok bölge bulunuyor. Ve tabii ki buralarda her şey olabilir. Mesela binlerce tür keşfedilmeyi bekliyor olabilir. Yine de sualtı kaşiflerinin hakkını vermeliyiz. Ne de olsa bu zamana kadar birçok inanılmaz şey buldular. Bazılarını bu videoda görmek üzeresiniz. Hadi başlayalım. Biraz üzücü bir keşifle başlayacağız. Ancak bu keşif arkeologlara geçmişteki ordu güçleri hakkında yeni şeyler bulma imkanı sağladı. Kasım 2020'de Litvanya'daki Azveja Gölü'nün derinliklerinde Ortaçağ askerlerinin kalıntıları bulundu. Eski askerin yanında hala kişisel eşyaları duruyordu. 9 metre derinlikteki kum ve çamurda saklanan her şey çok iyi korunmuş durumdaydı. Ne var ki bu adamın buraya bilerek gömüldüğü düşünülmüyor. Bu yüzden hala cevaplanamamış olan soru askerin buraya nasıl düştüğü sorusu. Askerin bıçakları, kılıcı, üniforması ve deri botları üzerindeydi. Hatta kılıcı arkeologlara kalıntıların hangi tarihe ait olduğu konusunda yardımcı oldu. Buradan yola çıkarak arkeologlar kalıntıların 16. yüzyıla tarihlendiğini tahmin ediyor. O zamanlar Polonya Krallığı'nı birliğe katan ve Ukrayna'nın güney kesimine kadar olan bölgeye hükmeden Litvanya Büyük Dükalığı Avrupa'nın en büyük ve en güçlü devletlerinden biriydi. Bu asker de bugün göl bölgesinde kalıntıları bulunan Dubengai Kalesi'nde görev yapıyor olabilirdi. Dünyanın yüzeyi her zaman bugünkü gibi görünmüyordu. Bugün buzla kaplı olan yerler bir zamanlar canlı, yeşil renkli yerlerdi ve bugün toprak olan yerler de bir zamanlar buzdu. Grönland bugün buzla kaplı. Ancak Kasım 2020'de bilim insanları donmuş yüzeyin birkaç kilometre altında saklanmış bir göl yatağı keşfetti. Ülkenin kuzeybatısında bulunan göl, bölge donmadan milyonlarca yıl önce oluşmuş olmalı. Tüm bu süre boyunca havayla olan bağlantısı kesildiği için göl suyu bakteri açısından zengin olabilir ve bilim insanlarına bir zamanlar dünyanın nasıl olduğu hakkında birçok bilgi verebilir. Ne yazık ki şu anda buraya ulaşmak mümkün değil. Buzu kilometrelerce derinlikte kazmak neredeyse imkansızdır ve güvenli bir yol bulunsa bile bu işlemin maliyeti astronomik olacaktır. Ayrıca şu ana kadar topladıkları bütün bilgiler NASA'dan ödünç alınan radar teknolojisiyle elde edildi. Gölün orada olduğunu bilmek güzel ancak oraya ulaşmak ve içinde nelerin gizli olduğunu bulmak biraz daha zaman alabilir. Suyun altında bulacağınız bazı jeolojik özellikler, suyun üzerinde bulacağınız bazı jeolojik özelliklerle aynıdır. Ancak bazen kara örneklerinden çok daha etkileyici olurlar. 2018 yıllarının başında bilim insanları dünyanın en büyük sualtı mağarasını bulduklarını duyurdu. Büyük derken devasa bir büyüklükten bahsediyorlardı.
Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bulunan bu mağara, suyla kaplı Dojosos ve Sakatum mağaralarıyla bağlanıyor ve birleşiyor. Yaratılan bu mağara sistemi tam 215 kilometre uzunluğunda. Uzmanlar buranın gezegendeki en önemli sualtı arkeolojik alanı olduğunu düşünüyor. İki mağara arasındaki bağlantı bizim için yeni olsa da Yucatan Yarımadası'nda yaşamış olan Mayalılar için bu tanıdık bir şey olabilir ve Mayalıların kalıntıları günümüzde bölgenin her yerine yayılmış durumda. Mağaraların bazı bölümleri büyük ihtimalle her zaman suyun altında değildi. Bunlara ek olarak bu mağaraların içinde 100'den fazla eşya bulundu. Bu eşyaların bazıları Amerika'ya ilk yerleşen insanlara aitti. Bu da mağaranın eskiden çok daha büyük olduğunu kanıtlıyor. Bu mağara diğer sualtı mağaraları ile çevrelenmiş durumda ve arkeologlar şu anda diğer mağaralar da bu ağa bağlı mı değil mi bulmaya çalışıyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında yapılan vahşi deniz savaşlarında Amerika Birleşik Devletleri donanması Alman gemisi U-Boat 166'yı Meksika Körfezi'nde batırdı. Buna rağmen gemi tek parça halinde batmayı başardı. Ancak doğa ve zaman Amerika Birleşik Devletleri donanmasının yapamadığı şeyi yapıyor. U-Boat 2001 yılında boru hattı araştırmaları sırasında bulunana kadar kayıptı. Gemi bulunduğunda bu kadar uzun süre dalgaların altında kalmasına rağmen gayet iyi korunmuştu. Ancak bu 2010 yılında yaşanan derin deniz tabakası petrol kulesi felaketinden sonra değişti. Dökülen devasa yağ tabakası batan gemide yaşayan mikropları ve bakterileri etkiledi. Bu da çözülme sürecini hızlandırdı. Patlamadan sonra geminin etrafını saran yağın geminin gövdesinde daha agresif bir bakteri geliştirdiği ve geminin yüzeyini aşındırdığı düşünülüyor. Günümüzde geminin korunması için daha çok çaba harcanması gerektiğini düşünen insanlar var. Bazı insanlarsa bunun bir Nazi gemisi olduğu için kaderine terk edilmesi gerektiğini düşünüyor. Ne olursa olsun gemiyi kurtarmak için artık çok geç. Çünkü gemi yüzeye çıkarılamayacak kadar büyük hasar aldı. Gemi enkazlarından bahsetmişken Pasifik Okyanusu'nun ortasında bulunan Chuuk Lagoon Mercan Adası'nı görsek iyi olur. Bu 1938 yılında yapılan Japon kargo gemisi Fujikawa Maru'nun enkazı. Görevi ise Hindistan ve Güney Amerika arasında pamuk ve ipek taşımacılığı yapmaktı. Gemiye 1940 yılında Japon donanması tarafından el konuldu ve gemi 2. Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Gemi, Şubat 1944'te operasyon sırasında Amerika Birleşik Devletleri bombardıman uçakları tarafından bombalandı ve battı. Gemi batarken 3 Zero savaş uçağını ve görevde olan E-6M uçağını da beraberinde götürdü. O zamandan beri burası dünyada en çok ziyaret edilen enkaz dalış alanlarından biri. Bugün geminin üstü pembe ve beyaz mercanlarla kaplı ve etrafında orkinos balıkları dolanıyor. Ancak geminin içindeki birçok nesne hala tek parça halinde duruyor. Şaşırtıcı bir şekilde aynısı uçaklar için de geçerli. E-6M yüzeye çıkarılabilseydi günümüzde var olan tek örnek olacaktı. Ancak üzücü bir şekilde uçağın geri kalanına önemli bir zarar vermeden yüzeye çıkarmak imkansız. En iyisi neredeyse orada bırakmak.
Su altında görebileceğiniz bütün resifler doğal olarak oluşmaz. Bazıları yapaydır ve sağlıklı sualtı yaşamını geliştirmek amacıyla yaratılır. Ya da gemilere giden yolu kapamak için. Genelde yapay resifler iyi niyetle yaratılsa da her zaman başarılı olmazlar. Başarısız olmuş yapay resiflerin en ünlü örneklerinden biri Amerika Birleşik Devletleri Florida'nın Lauderdale Limanı'nın açıklarında bulunan Osborne Resifidir. 1974 yılında beton tutucular deniz yatağına indirildiğinde her şey yolundaydı. Ancak çalışmaya 2 milyondan fazla kullanılmış lastik eklendiğinde işler ters gitti. Lastikler sualtı yaşamını iyileştirmek ve çevreye yardım etmek yerine Osborne resifini bir doğal felakete dönüştürdü. Lastikleri bir arada tutan çelik klipsler aşındı ve çözünmeye başladı. Bu da lastikleri gevşetti ve etrafında oluşan küçük yaşamı yok etti. Daha da kötüsü gevşek lastiklerin bağları koptu ve bölgedeki başka bir yerde bulunan doğal resiflere karışarak buraya zarar verdi ve ekosistem için tehlike oluşturmaya başladı. Birçok kez temizleme girişimlerinde bulunuldu ancak bu zamana kadar 2 milyon lastikten yalnızca 70 bin tanesi başarılı bir şekilde buradan alınabildi. Bu Redbird resifi, Amerika Birleşik Devletleri Delaware'deki Slaughter sahilinden pek de uzakta olmayan Atlantik Okyanusu'nda bulunuyor. Bu resif, deniz yatağına biraz daha yakın bir tarihte eklendi. Proje 2001 yılında Maryland Resif Girişimi tarafından oluşturuldu. Redbird resifi eski ve istenmeyen araçların dizilmesiyle oluşturuldu. Buna New York'un eski 800 metro treni, 8 römorkör, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun 86 eski tankı, birkaç zırhlı askeri araç ve 3000 ton balastlı kamyon lastiği de dahil. Resif suyun 23 kilometre altında bulunuyor ve 5 kilometre kareden daha az bir alanı kaplıyor. Resifin tamamlanmasından 7 yıl sonra bölgedeki sualtı yaşamı 400 kat arttı. Bu yüzden de bölge balık tutma noktası haline geldi. Burada kara levrek, orkinos, uskumru ve dil balığı tutulabiliyor. Redbird Resifi projesinin elde ettiği inanılmaz başarının ardından şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde deniz altında New York'un eski metro trenlerinin yığınını oluşturmak için başvuru yapmış başka girişimler de bulunuyor. 2014 yılının başında Baltık Denizi'nde İsveçli dalgıçlar tarafından birkaç taş devri nesnesi bulunduğunda gazeteciler İsveçli Atlantis keşfi gibi hararetli manşetler attılar. Bu manşetler pek gerçeği yansıtmıyordu. Çünkü dalış bölgesi eski bir yerleşim yeri değildi ve burada bulunan hiçbir şey Atlantis betimlemeleriyle uyuşmuyordu. Yine de bu buluş oldukça dikkat çekici. Ne de olsa Hanoskein ilindeki suların altında yaklaşık 11.000 yıllık eşyalar gizleniyor. Büyük ihtimalle bu eşyalar suya bölgede yaşayan prehistorik insanlar tarafından artık ihtiyaçları kalmadığı için atılmıştı. Şu ana kadar yapılan keşiflerde çakmak taşı araçlar, ilkel halatlar, hayvan boynuzları ve yaban öküzü kemiklerinden yapılmış bir zıpkın bulundu.
Yaban öküzleri 17. yüzyıldan beri nesli tükenmiş bir tür. Tek bir yerde bu kadar çok taş devri eşyası bulmak pek alışıldık bir durum değil. Çünkü o zamanın insanları göçebe olma eğilimindeydiler. Ancak zamanın bir noktasında buraya yakın bir yerde en azından bir tane yarı kalıcı yerleşim yeri yapmış olmalılar. Bu sorunun cevabını bulmak için araştırmalar devam ediyor.